O görevine iade edilmesi noktasında gerekli etkiyi kamuoyunda inşallah yaratırız diyorum.
Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü özel yetenek sınavlarıyla başarılı öğrencileri almaya devam ediyor.
Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Özel Yetenek Sınavları başladı. Fakültenin Muzaffer Sarı Sözen Dinleti Salonu'nda gerçekleşen sınavlarda öğrenciler jüri karşısında yeteneklerini sergiledi. Rektör Profesör Doktor Faruk Kocacık, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ali Erkul, Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Eğitim Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Hüseyin Sarı ile birlikte sınava giren öğrencileri ve onları bekleyen velilerini ziyaret ederek heyecanlarına ortak oldu. Özel Yetenek Sınavlarında Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Başkanı Profesör Doktor Mustafa Hilmi Bulut, Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Akpınar, Niğde Üniversitesi Müzik Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Feyzan Vural'ın jüri üyeliği yaptığı sınavlar üç gün süreyle devam edecek.
Kokmaz sönmez bu şafaklarda yüzler yansınca.
Kesin kayıt tarihleri ise yirmi altı Ağustos'ta başlayıp yirmi sekiz Ağustos'ta sona erecek. Yedek adayların boş kalan kontenjanlara kayıtları ise kesin kayıtlardan sonra bir gün süreyle yapılacak.
O cennetin varısı. Teşekkür ederiz canım. Çıkabilirsin. Geçmiş olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Başkan Aday Adayı İsmail Kabakçı, Pendik Parti